Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Arkadaşlar merhaba.
Merhabalar. Bugün sizlere mukbang yapacağız. Hamburgerimiz var.
Tavuğumuz var.
Tavuk bagetimiz var.
Patatesimiz.
Patatesimiz var. Ve kolamız var. Umarım e, siz de yemek yerken bizi izlersiniz. Güzel de bir yorum yaparsanız seviniriz. Yemek sohbetimize sizin de katılmanızı isteriz. Tekseniz, yalnızsanız bize katılabilirsiniz. O zaman başlayalım. Ne düşünüyorsun menü hakkında kanka?
Menü hakkında güzel şeyler düşünüyorum.
Ketçap, mayonez, tuz istedim mi?
Menü dolu dolgun.
Var.
İstedim. Buyurun abi.
Tuz alayım kankam.
Sana iki tane double vereyim. Menü dolu dolgun.
Güzel bak da alayım kanki. Var mı bir tane daha fazla? Var. İlk bunları yiyelim. Sonra hamburgerleri yiyelim. Olur mu?
Ben ilk patates tercihim.
Ha tamam, sen kafana göre ye o zaman kanka. Güzelce bir tuzlayalım agacığım. Affetmem ya. Biraz fazla kaçtı. Şova girdi. Kusura bakmayın. Ama güneş ışığı da kötü geliyor ya. Nasıl yapsak şimdi, da tutmaz. Videoyu yalan eder ya. Aman sandalyeyi biri çekmesin kanka. Arkadaşlar şimdi canınız da çeker mi bilmiyorum ama böyle bir şey. Yemek yemeyi seviyor muyuz?
Yemek yemek gerek. Aç kaldığın zaman zararı var. Bedene de ruha da. O yüzden
Çok yersen zararı var mı?
çok yersen zararı yok. Şu anda çok değil yani. Bu normal. Bir, günde bir, bir öğün bunu yesen yeter.
Yemeği seviyor musun? Yemeğe aşık mısın?
İkisi de değil.
Senin için yemek ne ifade ediyor?
Benim için yemek.
Yani yemek yediğinde ne hissediyorsun?
Yemek yediğimde ne hissediyorum? Doyduğumu hissediyorum. Mutlu oluyorum. Ama beni mutlu ediyor diyebilirim.
Yemek yemekten keyif alıyorsun.
Yani
Ya sadece doymak için mi yiyorsun yoksa zevk, hani aa, ne güzel hoşuma gidiyor yemek yemek tatlı.
lezzeti için. Sadece doymak için yesem ne, bul ne bulursam onu yerim.
Değil mi? Aynen.
Ama bir lezzeti de var. Onun verdiği keyif var. Açıkçası. Ama hep de dışarıdan yemek yemek olmaz.
Her gün böyle yesen ne olur?
Her gün böyle yersen ne olur?
Veya sabah akşam öğlen.
Gece bunlardan canın ister. Mesela. Bulamazsın. Psikolojin bozulabilir. Her gün yiyorsun çünkü. Mide bu patates isteyecek. Bu tavuğu isteyecek. Bu burger isteyecek. Bu kola isteyecek.
Yani şöyle düşün. Sabah kahvaltısı, öğle yemeği, akşam yemeği neyse günde iki üç kere hep böyle yiyeceksin. Yani ya hamburger yiyeceksin, ya döner yiyeceksin, ya pizza yiyeceksin, ya kumpir yiyeceksin. Yani böyle hep hazır. Yani iyi bir iyi mi olur, kötü mü olur?
Aslında kötü olur çünkü hep aynı şeyleri yememek gerekiyor. Vücudun başka vitaminlere de ihtiyacı var. Salataya ihtiyacı var. Balığa ihtiyacı var. Ete ihtiyacı var. O yüzden yani burada buraya gelip yediğiniz zaman arkadaşlar çok lezzetliymiş falanmış fistanmış diye düşünmeyin. Farklı şeyler yiyin. Pizza yiyin. E, atıyorum tost yiyin. Farklı şeyler yiyin yani. Hep aynı şeyde kalmayın. Tamam bu da güzel lezzetli ama hep aynısında kalmayın. Mesela ben gördüm şimdi gelirken Burger King'de o arkadaşı gördüm, eski arkadaşlarımdan bir tanesini. Hep Burger King'den yiyor. Mesela bu yanlış bir şey. Ama tabii bu e, yediğimiz menülerin bağımlıları da var. Yani buradan onlara ne tavsiye edebilirsin oğlum mesela?
Her şeyin fazlası zarar öncelikle. Kahvaltının da zamanı var. Kahvaltıda kahvaltını yapacaksın. Öğle yemeğinde öğle yemeğini yiyeceksin. Akşam yemeğinde akşam yemeğini yiyeceksin. Meyve yiyebilirsen meyve de yiyeceksin.
Evet.
Sabah akşam sürekli böyle yersen zaten soğursun.
Aynen.
Sıkılırsın. En sevdiğin yemek bu tarzlarda.
Kremalı tavuk.
Çorbası mı? Hmm.
Makarnalı kremalı tavuk.
Anladım. Ben köri sosluyu seviyorum. Soya sosu, köri sosu, tavuk.
Tabii hepsinin tadı farklı. Ben mesela
Hamburger mi döner mi?
hamburger,
Döner mi Adana mı?
Adana,
Adana mı Urfa mı? <laughs> Urfa acısız, Adana acılı.
Adana,
Künefe mi? Kadayıf mı?
künefe. Peki kola mı? Gazoz mu?
Kola. Sütlaç mı? Kakaolu puding mi?
Kakaolu puding.
Kazandibi mi? Yoksa Kıbrıs tatlısı mı?
Kazandibi.
Şekerpare mi tulumba mı?
Tulumba.
Pizza mı kumpir mi?
İkisinin de yeri farklı ama kumpir tabii.
Balık mı tavuk mu?
Balık.
Tavuk mu et mi?
Evet.
Evet değil mi?
Peki köfte mi tavuk mu?
Döner mi köfte mi mi diyorsun? Çok zor bir soru. İkisi de güzel.
Köfte.
He, hamburger de mi? Ya köfte tabii de ama ben tavuğu da çok seviyorum ya. Yani bazen mesela et döner mi tavuk döner mi derken tavuk istiyorum kanka.
Çiğ köfte mi, kıymalı pide mi?
Çiğ köfte.
Değil mi?
Kokoreç mi? Güveç mi?
Güveç. <laughs> Herkes kokoreçi seçer ama.
Yani. Kuzu kokoreç mi, dana kokoreç mi?
Kuzu.
Tantuni mi? İskender mi?
Tantuni.
İskender.
Peki arkadaşlar, sizler neleri bu saydıklarımızda neleri beğeniyorsunuz? Sizler de yoruma yazarsanız çok seviniriz.
Aynen.
Nasıl abi? Sen önce patatesi yemeyi seviyorsun. Ben de hepsini aynı anda. Birini bitirmiyor.
Önceden patates yedim. Neden? Çünkü bunlar soğuk geliyor. Patates sıcak. Bir de tuzluyla başlamak sağlığa yararlı olduğu için. Tuzlu patatesi yedim. Biraz sıcak. Kendime geldim.
Buz gibi.
Evet. En sonunda bunlarla birlikte karışık. Şimdi mesela bunu yediğinizde arkadaşlar evde kendileri bunu hazırlayıp yapanlar vardır mutlaka ama bunu kendiniz yediğinizde yanında böyle turşusu, salatalık turşusu, acı sevenlere göre değişir. Mesela şunun yanında domates turşusu olsa tadı daha lezzetli olmaz mı?
Böyle dönercilerde oluyor ya biber, seviyor musun onları?
Evet. Seviyorum.
Değil mi?
Yanında şimdi sarımsak turşusu, domates turşusu olsa, biber turşusu çok severim. Olabilir yani. Tabii herkesin kendi tercihi ama buraya gelip denemenizi tavsiye ediyoruz.
Köfte mi? Yoksa kızartılmış tavuk oluyor ya. Bütün.
Kızartılmış tavuk.
Değil mi?
Okay'dan olursa.
Allah.
Daha iyi.
Kuzu çevirme mi? Kuş çevirme mi?
Kuzu. <laughs>
Kuş çevirme.
Böyle bıldırcın mı ne, onu mu diyorsun?
Üveyik.
Güzel oluyor mu?
Tavukmuş, dana etiymiş, kuzu etiymiş. Hepsi yalan. Onun yanında. Ama siz yemediyseniz hiç inanmayın bana. Yemeniz lazım. Anca o zaman fark edersiniz.
Ben kuş yemedim hiç.
Arkadaşlar şu ana kadar kuzu, dana herkes yemiştir zaten. Tavuk herkes yemiştir. Onları anlatmama gerek yok. Balık herkes yemiştir. Onu da söylememe gerek yok. Ama ben şu ana kadar onların dışında et türü olarak üveyik, bıldırcın, ondan sonra tavşan buraya kadar yedim. Hani diğerleri
Balıklarda ne yedin?
somon, lüfer, kalkan balığı yedim.
Ton balığı güzel ya.
Ton balığı somon oluyor zaten. Yani balıklardan en lezzetlisini bana sorarsanız arkadaşlar, en lezzetlisi tabi Türkiye'de yetişmiyor. Yok yani. Türkiye olarak somon. Ama dünyada en iyisi bana göre orkinos balığı. Değil mi? Orkinos mu en iyisi dünyada? Öyle bir şey.
Ben bilmiyorum.
Orkinos
Sushi, sushi yer misin sushi?
bir şey.
Ee,
Bir kere yemiştim. Acılı var, wasabi var.
hı.
Az bir şey dokunayım dedim. Dilim damağım her yerim yandı.
O kadar acı.
Çok acı. Benim yediğim en acı şey wasabi'dir. İleride şimdi bundan iki yüz sene önce
Çiğ balık yedin yani. Nerede yedin?
Nişantaşı.
Allah Allah.
Ama arkadaşlar o çiğ balığa herkes dayanamıyor bence. Çünkü seven var, sevmeyen var. Adam geliyor ilk defa yiyor. Ağzına atıyor, bir de wasabi atıyor ağzına. Ağzı yanıyor. Midesi bulanıyor. Öyleleri de var.
Ben yemedim sushi hiç.
Ama tabi deneyimi olanlar bu işin içinde biliyorlar. Bir de bir şey yerken nasıl yiyeceğini bilmek lazım. Normalde hamburger şöyle iki elle daha rahat yeniyor. Şöyle iki elle yenir.
Allah Allah.
Tabi. Böyle tutulur. Hamburgerin reklamı vardır, şöyle gösterilir. İki elle tutar. Neden? Or- orada iki elle yemeniz gerektiğini söylüyor. Şimdi tek elle yediğin zaman arkadaşlar, yani bu zevk meselesi ama ben iki elle tuttuğum zaman daha hafif hissediyorum. Tek elle.
Doyurucu mu bu menü?
Şu an doymama ramak kaldı. Bunu söyleyebilirim.
Değil mi?
Kolamız da var şimdi. Burada kolanın maksadı yedikten sonra kolanın hepsini iç, içtiğinizde kola sizi şişirecek. Doyacaksınız yani, eminim.
Harbiden ben şiştim aga. Sen? Değil mi? Kolanın etkisi büyük mü?
Kolanın etkisi her türlü büyük çünkü çabuk dö çabuk doyuruyor.
Değil mi? Kolamız da büyük. <laughs> Şişiriyor işte.
Evet.
İnternette gördüm böyle etin üstüne kola döküyorlar, köftenin üstüne kola döküyorlar, eritiyor. E bunları da eritir o zaman kanka mesela. Aa, Avatar çıkmış lan. Hayda.
İzleyesim mi geldi?
Kanka biri çok güzeldi. İkisini bekliyordum. Yıllardır çıkmıyordu dedim bu daha çıkmaz, bak çıktı. Yapıyorlar.
Avatar'ı açıkçası ben hiç sevmiyorum. Animasyon filmlerini hiç hoşlanmam.
Ben ben seviyorum, bayılıyorum. Şimdi bakacağım hatta. Yemekten sonra.
Film olarak benim fav-
Sinemaya gitmeyeceğim de hani sinema yerine bakacağım.
film olarak favorim ne olur? En sevdiğim film ne?
Avatar'ı severim. Titanic'i severim.
En sevdiğim film ne?
Ben Efsaneyim var. Ondan sonra Transformers'ı severim. Yenilmezler var. Onu severim. Iron Man'i severim. Örümcek Adam'ı severim. Genelde hayal ürünü şeyler. <laughs>
Ben kahramanlık filmlerini severim Uğur. Çünkü mafya filmleri, savaş filmleri bana hiç gerçekçi gelmiyor. Yapmacık geliyor. Çünkü Battal Gazi mesela Türk filmleri hele en abartılı. Çünkü Mal Malkoçoğlu, yok Cüneyt Arkın, yok Fatih'in Fedaisi bilmem ne. Battal Gazi, Battal Gazi. Birini öldürüyor, biri bir daha doğuyor. <laughs> Anladın mı? Çok garip filmler var. Bizim Türk sinemasında bence en iyi film
Kaleden atlıyor ya on kişinin üstüne on kişi devriliyor.
Türk film, Türk sinemasından konuşalım. Yabancıyı boş ver. Türk sinemasında sence en iyi film hangisi?
Hababam
Bence komedi olarak Hababam sınıfı olabilir. Ama bana göre Türk sinema tarihinde bence en güzel film
Kemal Sunal'ın filmleri güzel.
bence Kırk Haramiler diye düşünüyorum.
Kırk Haramiler de güzel.
O mağara sahnesi çok hoşuma gidiyor.
Açıl Susam Açıl, Ali Baba ve Kırk Haramiler.
<laughs> Evet. <coughs> Orada eşek insana mı dönüşmedi? <coughs>
Patates yiyeceksen ye.
Yok kanka, ben daha yiyemem. Kısmetin onlar, geri çevirme.
Geri çevirmiyorum kanka. Almak istiyorsan al diyorum.
Evet arkadaşlar. Uzun lafın kısası, buraya geldiğinizde bu hemen burası zaten Forum İstanbul. Forum İstanbul'un her yerinde sigara içme yeri var.
Abi onun ne gerek var? Onu niye söylüyorsun?
Neden?
Gerek yok.
Gerek yok.
İstenmiyor. Öyle şeyler. Tabii.
Bilmiyorduk arkadaşlar.
Vallahi yedik ya.
Allah olmayanları da ver.
Kolamızı atmayalım.
Niye?
Var mı kola?
Az var.
Evet arkadaşlar, yine yemek videolarımız gelecek inşallah. Bugünlük böyleydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Afiyet olsun. Bay bay.